Gömülü penisi olan erkeklerin yaşayabileceği problemler neler olabilir diye hastalarımız soruyorlar ya da merak edilen konulardan bir tanesi. Şimdi gömülü penis bildiğiniz gibi normalde penis uzunluğu var, penis var normal. Fakat bu yağ doku içerisine isminden de anlaşılacağı gibi gömülü durumda. İşte bu gömülü olması bir kere birincisi estetik açıdan bir özgüven kaybına yol açıyor. Yani penis sanki hiç yokmuş gibi sadece baş kısmının görünmesi açısından bir estetik açıdan sıkıntı oluşturuyor. Bu bir. İkincisi psikolojik açıdan özgüven eksikliğine yol açıp kişinin kendisini eksik ya da yetersiz hissetmesini sağlıyor. Üçüncüsü işemeyle ilgili problemlere yol açabiliyor. Bazen o kadar belirgin hale geliyor ki kişi tuvalete gittiği zaman penisini bulma vesaire falan gibi sıkıntı yaşıyor. Tekrar çıkarıp işeme zorluklarına yol açabiliyor. Dördüncüsü içe doğru gömülü olduğu için zaman zaman ciltle ilgili problemler oluyor. Özellikle nemli kalması ve kötü koku oluşması, mantar gelişimi gibi sıkıntılara yol açabiliyor. Dördüncüsü de elbette ilişki sırasında istenen performansın elde etmede güçlük yaşanabiliyor. Bu da hastaların yaşam kalitesini ve cinsel e, sağlıklarını olumsuz yönde etkileyebiliyor.